Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Hoş geldiniz hepiniz. Ben de hoş buldum. Ben de hoş geldim. Evet, hadi bakalım, misafir ediyor musunuz beni evinize? <laughs> Hadi bakalım, kapın çaylarınızı. Ben e, bir C vitaminimi içiyorum şimdi akşamın bu saatinde arkadaşlar. Suyumu aldım, C vitaminimi attım içine. Şimdi geldim sizinle birlikte anda eril dişil ne yaşıyor, ne durumdalar bir ona bakalım, bir enerjileri tazeleyelim istiyorum. Biraz beklemiş olduğunuz için hemen anda da hızlı bir şekilde ben de kartlarımı hemen karmaya ve anda şifanın çalışmasını, tüm istek ve dileklerinizi dilerim ve isterim ki Rabbim kalbinize, yüreğinize göre size en hayırlı şekilde dilekleriniz aksın arkadaşlar anda ve şifamız da anda çalışsın Rabbimden biiznillah niyaz ediyorum. Tüm dilek ve istekleriniz hayırla kabul ola diyorum sevgili canlar. Oo, Azize geldi, alacağım. Şu an nasip kısmet anda her şey çok önemli. Nasıl gelirse öyle alacağım. Öyle de devam edeceğim arkadaşlar. Kartlarımız dans etmeye başladı. Oy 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 oy, çok güzel geldi. Sevgili canlar, Azize. Elinde tarosu olan Azizemiz geldi. Yani ben <laughs> ve değnek dörtlüğüyle geldim. Bak evet diyor, gördünüz mü? Eğildi. Ben düz koydum, eğildi. <laughs> Evet sevgili canlar. Hepinize sağlık, şifa, bolluk, bereket ve bir tılsım şövalyesi. Neyse bu pek olmadı ama bakalım farklı anlamlar olabilir. Peki e, biz tekrar devam edelim. Anda. Bu arada nasılsınız bakalım sevgili canlarım? Evet, şimdi sanıyorum beş bin üç yüz tane <laughs> bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar muazzam fırlattı üzerine. Tılsım kralı tılsım şövalyesinin üzerine geliyor yalnız. Ama bu mükemmel bir şey. Harikulade. E şunu da alalım. Oy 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 oy. Şimdi olayın boyutu değişti biraz ama neyse durun bakalım, anda bir bekleyelim. Oy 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 oy, tamam peki. Şöyle yıldızı şifamızı da koyalım. Şu çiçeklerimizi birazcık şöyle alalım. Ve şöyle şunu kurtaralım şuradan. Ve o muazzam geldi vallahi sevgili canlarım. Şöyle görürsünüz herhalde. Evet. Tılsım şövalyesi, tılsım kralı, kılıç dörtlüsü, kupa şövalyesi, kılıç altılısı. Arkadaşlar bu kadar açılım yapıyorum. İlk defa bizde biliyorsunuz böyle geldi. Hadi bakalım. Peki.
O zaman şu bir bakalım şu kupa şövalyesini ben hatta ha, yıldızı oraya aldım. Nasıl? Ha, okey, tamam, anladım sırasını şöyle. Tamam, peki. Ya da nasıl yapalım bunu? Bir dakika, burada bir şey var, bir şey var ama. Oy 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 oy. Bir dakika, ben ne yapmak istiyorum? Değnek kraliçesi, tılsım üçlüsü. Aha, tamam, bir dakika. Şimdi bu yıldız böyleyken ayırmıştım ben. O yüzden şuradayken şu şöyle ayırdım ve bu geldi. Tamam, ben yıldızı şuraya aldım. Büyük, çok büyük arkana olduğu için onu oraya koymak istedim. Kupa şövalyesini de buraya alayım ama kupa şövalyesine şimdi daha da e, kartlar, büyük arkanalar maşallah akmaya başladı. Ee, senaryoyu e, okuyu düzenine göre ayarlıyorum sevgili canlar. Evet, nasılsınız bu aralar? Bir şey söylemediniz. Hadi söyleyeyim bakalım. Ekran başında anda arkadaşlar şifa çalıştıralım mütemadiyen. Zihninizi lütfen boşaltın. Anda akışa teslim olun. Çünkü anda yaşamamız gerekiyor. Akışa teslim olmamız gerekiyor. Yani günlük gelen, gün günlük hayatınızda da size gelen mesajları anda takip edin arkadaşlar, olur mu? Değnek Kraliçesi ve Tılsım Üçlüsüyle geldi. Üçüncü bir kişi, Değnek Kraliçesi ve üçlü bir üçlü bir anlaşma gözüküyor. Bir iş, bir iş anlamı gözüküyor. Oh! Değnek dokuzlusuyla yara bere almış, başı sarılmış bir ilahi eril dişilleriniz gidenler ve onları bu hale getirmiş bir kupa kraliçesi, yani değnek kraliçesi, yani tılsım üçlüsü eril ve dişillerinizi bu hale getirmiş. Ay, dayanamayacağım ama okuyacağım. Okumadan önce şöyle bir göstereyim. Değnek kraliçesi geldi. Üçüncü bir kişi olduğunu. Tılsım üçlü üçüncü bir kişi olduğunu. Değnek dokuzluyla onu bu hale getirmiş. Kafasını artık yara bere içinde bırakmış. Tabii bu metafor olarak söyleniyor ama fiziksel e, sağlığını bozduğunu ve etkilediğini gösteriyor ve çok büyük savaşlar verilmiştir arkadaşlar. Öyle ki erilin yüzünün ifadesindeki korkuya bakın. Her an yeni bir düşman çıkabilir mi? Değneğiyle hazır, temkinli gibi duruyor. Çok haklı ama. Çok haklı. Ve onu bu hale getirmiş bir kupa kraliçesi var. Kupa kraliçesi, tılsım üçlüsü, değnek kraliçesi aynı şeyi ifade eder. Aynı kişiyi ifade eder arkadaşlar. Peki şu altta bir tane kalmış. Bir değnek prensi geldi arkadaşlar. Yani kartlar nasıl anda akıyor size anlatamam. Zaten öyle anda akan enerji var ki böyle hani özellikle geride kalanlardan ziyade hani onların zaten biliyorsunuz sizler hep Böyle e, nasıl diyeyim, kalbiniz yüreğiniz elinde beklerken sizden giden sevdikleriniz de şu an sizden hiçbir farkları yok arkadaşlar. Onlar da aynı şekilde şu an daha çok hep gidenlerden yana böyle anda enerjilerinin, yüreklerinin, kalplerinin böyle hani derler ya bıçak boğaza dayanmış vaziyette, kalpleri, yürekleri ağza gelmiş vaziyette. Öyle bir anda gerçekten inanılmaz yoğun bir enerji alıyorum. Peki şimdilik bu kadar yeter, bir bunları okuyalım. Peki ne diyorlar bize bu kartlarımız bakalım. Ve e, giderek de devam edeceğim. Bakalım anda eril dişilerimiz neler yapıyorlar sevgili canlar. Sevdiklerinizden haber verelim size. Rabbimin izniyle ona sığınıyorum ve dediğim gibi anda şifanın akmasına niyet ediyorum. Sizler de lütfen ekran başında temiz niyet ve dileklerle zihninizi sıfırlayarak sadece anda Ya Şafi Ya Fettah esmasını arzu ederseniz okuyabilirsiniz. Sevgi, aşk mottomuz devam ediyor. Bu asla değişmeyecek. Ben sevgiyim, ben aşkım ve ben ışığım ve ben şifanın ta kendisiyim mottolarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Anda şifayı çalıştırıyoruz. Bir, ben bizzat Rabbimden anda akışta bunun işlemesi, çalışması gereken yerdeki yıldızla verdi zaten. Ben niyetime buraya getirme, oturur oturmaz zaten getiriyorum. Yıldızı da onun için zaten hemen büyük arkan olduğu için oraya koydum. Ve tüm sevdiklerinize şu an bu zamansız bir zamana niyettir. Bu videoya her kim ne zaman denk gelirse anda şifanın o kişi için de işlemesi, çalışmasını niyet ediyorum. Tüm ruhlara gitsin inşallah. Ve hepinizin ruhlarındaki gizli saklı ne var ise, giden taraf kalan taraf hakkında, kalan taraf giden taraf hakkında, e, ha, neleri bilmek istiyor, neler gizli kalmış burada, onu anda o şifanı çalışarak o bilinçaltınızda, o ruhunuzun gölge yanındaki gizli ve saklı kalmış olan o bilinç altındaki o olumsuz sizleri bu hale getiren giden ve geride kalanlar olsun. Tabii sizinkiler gösterilmiyor burada. Daha çok gidenler gösterildi ama bunları sizler de yaşıyorsunuz zaten, yaşadınız, yaşıyorsunuz. Rabbim artık yaşatmasın diyorum. Bitti Rabbimin izniyle diyelim ve artık sadece sevgi, şefkat, merhamet, iyi niyet, temiz niyet, temiz dileklerle fesatlıktan, e, kinayeden kendinizi arındırdığınız zaman, bu siz yapıyorsunuz anlamında değil arkadaşlar. Bunu tamamen genel olarak e, ifade ediyorum. Bu bütüne ve evrene gidiyor çünkü şu an. Dolayısıyla sadece ve sadece sevgide kalırsınız, aşkta kalırsınız, niyetleriniz temiz olursa kalbiniz, yüreğinizi, zihninizi temiz tutar da Olumlu düşüncelere sevk edersiniz. Sadece mütemadiyen hayatınızda tezahür etmesini istediğiniz, gerçekleşmesini istediğiniz şeyleri düşünür, odaklanırsanız bilin ki onlar hayatınızda mucizevi bir şekilde ve siz asla tahmin edemeyeceğiniz şekilde gerçekleşir arkadaşlar. Ben bizzat hayatımda bunu çok deneyimliyorum ve e, o kadar şahit oldum ki Rabbimin mucizelerine. Hep en olmaz dediklerim oldu, imkansız dediklerim imkanlı hale geldi ve mükemmel bir şekilde geldi. Hani derim ya, ben çok da güzel bir ifade kullanıyorum orada. O hoşuma da, benim de hoşuma gidiyor. <laughs> Kendi söylemem olmasına rağmen. Dantel gibi, oya gibi, ne kadar güzel değil mi? Anadolu'muzun el sanatları bir dantel, oya, nakış diyoruz ya. Rabbimin adaleti de, şifası da, ışığı da, sevgisi de, merhameti de öyle işliyor arkadaşlar. Bolluk, bereketi de öyle. Her şey sınırsız ve sonsuz. Kıtlık enerjisini çalıştırdığınızda kıtlığı çekersiniz. Sürekli olumsuz düşünürseniz, merkezinizden kayarsanız, kendi merkezinize ve hayatınızın merkezine bir başkasını koyarsanız arkadaşlar, dolayısıyla o anda size o şekilde akar. Ne çağırırsanız o hayatınıza gelir. Neyi çalıştırırsanız, hangi enerji, mutsuzluk enerjisinde misiniz? Bilin ki sınavlarla size mutsuzluk akar. Hastalık enerjisi mi çalıştırıyorsunuz? Çok mu pipiriklisiniz? Ay hasta mı oluyorum diyor. Ay öyle yapmayayım hasta mı olacağım? Ay buraya değmeyeyim hasta mı olacağım dersiniz. Bilin ki hastalıkla şif-, onu şifalandırmanız için bilinçaltınızdan o korku, o pipirikliğinizi size sınavlarla birlikte şifa gelir. Daima önce sınav gelir, arkasından ondan sonra şifa gelir arkadaşlar. Bir şeyi dilediğinizde çalıştırdığınız enerji ve nasıl dilediğiniz çok önemlidir. Neden? Çünkü ilahi yasalar Rabbim mükemmel kurmuştur, yaratmıştır ve orada bir şey istediğinizde onu sınav, ha, istiyor musun? Okey, ama ben senin çabanı da göreyim der. Değil mi? Ve dolayısıyla oradaki çabanızı görmek için de ne yapar Rabbim? İlahi sistem ve yasalarıyla, adaletiyle, merhametiyle, sevgisiyle, ışığıyla ne yapıyor? Bunu anda işletiyor ve dolayısıyla orada sana tabakta sunduklarını göremediğin zaman sınavla geliyor zaten. Bir takım büyük ve ağır olan senaryolarda mutlak suretle dolayısıyla size sınavla birlikte o hediye ve mucizeleriniz verilir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın.
İşte ee, ya Şafi ya Fettah esması. Çoğu arkadaş bende mesela esma istiyor. Esmalar öyle herkese verilip herkes herkese esma dağıtamaz arkadaşlar. Siz bir arkadaşınıza bile bu esmayı oku demek gibi bir lüksümüz yok bize. Ya Şafi ve Ya Fettah genele bütünümüz için hitap ettiği için bunu özellikle seçiyorum. Ya Vedüd'ü okuyabilirsiniz. Niye? Çünkü kendiniz için de sevgi, şefkat, aşkı, sevgiyi çağırdığınız gibi evrene onu da yayarsınız. Dolayısıyla bunun bir sıkıntısı yok. Ama şimdi tutup da siz bir ya Rakip veya benzeri bir esmayı, yani cemali bir esmayı çalıştırırsanız cemaliyle gelir arkadaşlar. <laughs> Onun için anda içinize doğan sezgiyle okuyor. Ya Rezzak okuyabilirsiniz, ya Fettah okuyabilirsiniz, ya Fettah ya Rezzak birlikte okuyabilirsiniz. Ya Şafi, ya Fettah okuyabilirsiniz. Ya Şafi, ya Rezzak okuyabilirsiniz. Zülcelil vel İkram okuyabilirsiniz. Ya Vedüd okuyabilirsiniz. Gibi gibi gibi. Ya Allah esmasını, La ilahe illallah esmalı. Bunları sürekli ağzınızdan düşürmeden okuyabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama ve lakin niyet kötüyse esma celalken, celaliyken cemale dönebilir arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Ne niyetle duayı okudun, sana o niyetle dönecektir. Bunu arkadaşına mı veriyorsun? Ne niyetle verdiğin önemli. Buna bir şey mi yükleyip veriyorsun? Hayır işte. Buna şimdi bu bir sadaka verirken bu ayrı bir şey. Ama bir arkadaşınıza bir şeyi verirken buna hiçbir şey yüklemeden vermeniz gerekiyor. Eğer bu bir gıda maddesi ise sadece ya şaf, bunu o arkadaşınıza bir gıda ürünü veriyorsanız sadece bunun bu arkadaşıma şifa olsun diyebilirsiniz arkadaşlar. Kendi bir niyet dileğinizin olmasını dileyerek, yükleyerek bunu o niyetle bu arkadaşıma da veriyorum deme hakkınız yoktur. Bunu sakın unutmayın. Ne zaman ki merkezinizden kaydınız, o zaman bilin ki dağıttınız hayatınızı. Ve Rab size her neyi verirse çabanızı görmek ister daima. Bir şeyi istiyorsan çabanı görmek ister orada. Değil mi? Yani yaşam var, yaratım var, değil mi? Hani yaşıyorsun bu hayatta, bir şey istiyorsun. Peki sen bir çaba sarf etmezsen o istediğine Rab ikna etmezsen, Rabbim ben bunu gönülden, kalpten istiyorum. Bunun da çabasını veriyorum. Bunu göstermedikten sonra ne ola ki size sınavsız gelse. Rabbim ben bunu istiyorum.
Bunu da bir insanı istemekle değil arkadaşlar, bakın. Şimdi giden eril dişillerinizi bu eğer kişi başında, aşk bazında düşünür, bir sevgi, sevda anlamında bir sevdiğin için bir dilekte diliyorsanız şöyle demeniz gerekiyor sadece. Ben seni seviyorum. Sana koşulsuz sevgimden sevgi gönderiyorum. Bu kadar. Bunun dışında hiçbir şey yapmaya hakkınız yok arkadaşlar. Siz ancak kendinizi şifalandıracaksınız. Ruh partneriniz zaten sizin için ancak şifalanır. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Bu böyle bir ufak bilgilendirme olsun. Kapı zilim çok çaldı. Şu anda Sinem olmadığı için ben kendim bakacağım. Onun için açılıma dönüyorum.